Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sulu boya işi yapacağız.
Evet, su boya, iş, suyu boya.
Sulu boya.
Evet. Tamam, başlayalım merak.
Yapıp başlayalım, başlayalım.
Evet arkadaşlar, merak etmesin.
Ik beginnen met de groen.
<laughs> Evet.
Uh, groene kleding aan deze jongen. Biraz bu tarafa getirelim.
İlk bak.
Ha, şöyle.
İlk bak det. Türk konuşmayı yaz. Biz Türk konuşmayı yapıyoruz.
Türkçe konuşuyoruz diyeceksin.
Evet, Türkçe konuşuyoruz. Neden de ben birazcık neden az konuşabilirim, okula gidiyorum. Evet.
Marco Nederlands, Marco Türkçe, Marco Bulgarski değil mi?
Ay ma evet. Birazcık dede de hiç bilmiyor.
Ben hiç bilmiyorum.
Marokanka ben dilim, ben Marokankayım.
Biliyor musun Marokanca?
Evet.
Nerede, nasıl diyorsun mesela?
Hesabı.
<laughs> O nasıl?
Böyle işte Marokankalar.
Aa, ben bilmiyorum ya.
Hiç bilmiyorsun dedi. Bir şey yok.
Nereden öğrendin sen bunu? Tamam. Anlaşıldı.
Hı, evet. Ay, ben çok meraklıyım.
Çok güzel oluyor bu çocuk.
Evet, çok meraklıyım. Benim kadar çok güzel oluyor. Bakalım, bence de bence de ben alacağım sticker bir tane.
Hı.
Göreceğim. Yes. Alırım ben her şeyi. Aman aman çok. Oh, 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 oh. Tıkla tıkla tıkla.
Aa, şarkılı sulu boya işi yapıyoruz değil mi?
Evet.
Hı.
Şimdi susalım. Belki arkadaşlar belki kulakları acımıştır.
Yok ya.
Ay, gerçekten böyle olur ya. Yazık.
Şimdi
Şimdi ben groen alıyorum. Sen ne alıyorsun?
ben hep groen alıyorum.
Ben de groen.
Buraya kadar elbisesi groen. Ondan sonrası başka.
Evet, benimkisi de groen, sonra başka. Benimkisi robot, onunkisi insan. <laughs> Öyle karışık.
Ha, benimkisi astronot.
Benim, benimkisi de robot. Robot insanı.
Ha.
Evet, ben çok meraklıyım. Bu videoyu hiç yapmadık. Hiç. Zorundaydım, bir şey bilmedim ve, ve annemden öğrendim.
Şimdi başka ne olacak bu? Evet, şey. Hmm.
Boyama çalış yapıyorum.
Çikolata, çikolata, çikolata.
Да си правиш косата?
Hmm.
Yap. Yap de.
Ben bilmiyorum ki nasıl olacak bu iş. Aa, hani TikTok'ta oynuyorlar öyle mi?
Hayır, demedim onu.
E, no? E nasıl? Hmm.
Ay benimki çok güzel oldu. Şimdi göstereyim benimki sim oldu.
E,
Prosem.
şimdi burada böyle.
Ay inanmadım ne kadar güzel yapıyorum, inanmadım.
Hmm.
Ay, bu videoyu hiç yapmadık.
Evet.
TikTok'ta kimse görmüyor bizi.
Bunu kafasını da yapalım. Bak git.
<laughs> Konuşma böyle ya. Konuşma. <laughs> Tamam siyah. Bak benimki siyah aldım ben. Ay ben niye siyah aldım?
Ne bileyim ben.
Ben yazdım da groen alayım. Groen. Sonra çok aldım. Ay çok iyi. Bakalım kim kim bir tane hepsi stick, bir tane bir sticker alacak. Ben çok meraklıyım. Ay ay benimki daha güzel.
Bence de. Ama uslu durmuyor ha.
<laughs> Evet dostum. Video bakalım video kim güzel yapar o kazanır. O kazanır ve ice cream yer. Ama şimdiden değil, şimdiden. Kim kim boyama challenge güzel yapıyor? O o şey o ice cream alabilir, yesin. Yesin.
Hmm, şimdi bunu neyine yapacağız?
Değil mi? Değil mi dede?
Aha.
Evet.
Aa, ben nereye basıyorum ya? <laughs> Başka?
<laughs> Orada başka, orada başka, burada da Firefly.
Ee, ben suluyu bıraktım kuruya gidiyorum ya. Nasıl oldu bu iş ya?
Ay değil öyle. Ay.
Şaşırdım ya birdenbire.
<laughs>
Nasıl oldu bu iş ya?
Ay kim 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 kazanıyor? Benimki vallahi çok güzel oluyor be. Ay benimki daha fazla oluyor ya. Dede baksana benimki güzel oluyor.
Hı. Şimdi burayı nasıl yapacağız?
Şimdi ha şunu ha
Hmm.
А да, Вера, правиш Го дълго стана, моля.
Evet. Evet. Hı? Kırmızılardan baktık biz. Biz kırmızılar çok seviyoruz. Bu benimki bence güzel oluyor. Bak dede. Güzel mi?
Hı. Evet.
Evet. Benimki vallahi çok güzel oluyor. Vallahi ama kırmızıyı bastım. <laughs> Ben şimdi alıyorum siyah. Siyahı boyuyorum gözlerle. Hmm. Siyahı boyuyorum göz. Hmm. Yoksa güzel olmayacak. Ay benimki çok korkunç oldu. Oh. Yeah. <laughs> Arkadaşlar siz beni izliyorsunuz değil mi? Ben nasıl dans ediyorum? Tenenay. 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 O o o o. Ya ben kırmızıyı basmadım. Ama ben şunu vallahi bastım. Şunu ben alıyorum. Ay çok güzel şu. Mor arkadaşlar. Ben mor izliyorum. Siz bekle. Siz dediniz ki boyama challenge yapın, yapın. Boyama challenge yapın hepsiler dediniz ki. Boyama challenge yapın, boyama challenge yapın şey. Nasıldı?
Ne?
Ee, şey.
Sulu boya.
Evet, suyu boya ve ferep.
Hmm.
Onu onu yaptık. Onu yapacağız. Siz dediniz ki hadi sulu boya yapın.
Hmm.
Sulu boya. Tamam yaparız. Tabii ki de sizi de kızdıramaz. Değil mi?
Değil mi?
Evet.
Evet.
Biz sizi istemiyoruz kızdırma.
Bak çocuğun saçını da yaptım, ne güzel.
Güzel oldu. <laughs> Evet çok güzel oldu.
Şimdi başka ne lazım?
Başka da yok herhalde, başka yok.
Şunu yapacaksın.
Ha, dur, kulak, kulaklarını yapacağız.
Yok. <laughs> Ve şunu terapi yani. Benim kitap bitmedi. Bakalım kim... Hayır. Kim çabuk o... Tamam. Ben çabuk değilim, yok bir şey. Ama o çabuk ama yok bir şey. Yani ben... Kim önce güzel yapıyor, o o o sticker sadece alıyor. Böyle yapacağız bir boyama challenge. Ay benimki çok güzel oluyor değil mi?
Hı hı.
Boyama challenge çok güzel. Siyah. Ay diyor siyah. Neydi? Zon, zon fade. Zon fade. Biz bugün zon fade yapıyoruz.
Hı.
Sen hazırsın değil mi?
Hı hı.
Bekle, daha görmedik. Önce bir benimkisini bitirelim, sonra bakacağız kimin daha güzel olduğunu, değil mi?
Ha.
Tahmin edeceğiz. Ne ne ne. <laughs> Beni izliyorsunuz, nasıl konuşuyorum değil mi? Vallahi ben bu TikTok'u hiç yapmadım. Değil TikTok'ta böyle şeyler işte. Değil mi? Dedi.
TikTok'un mamosu.
Kimin?
<laughs> TikTok'un mamosu, mamosu. Yiyeceğim.
Aşkım. Aşkım. Спри го. Толкова голямо клипче няма се качи.